Sayın Başkan, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, ben Durağan'a çok sık geliyorum, beraber oluyoruz sürekli. Yani konuşmasam da sorun olmaz ama e, Abdullah Başkan Saraydüzü'nde dedim ki kongrede, arkadaşlar hakkınızı helal edin. iki bin on beş Mayıs'ına kadar görevimi layıkıyla yapmak, yapacağım ama artık Sinop'tan milletvekili adayı olmayacağım dedim. Abdullah benim vekilliğimi iki saatte bitirdi. <laughs> Benim daha üç yılım var başkan. <laughs> Evet. Ee, yok tabii ki bizim e, onda bir tereddüt yok. Değerli arkadaşlar, İsmet Paşa'nın meşhur bir sözü vardır. Siz o cesur insanlarsınız. Yani bir memlekette namuslular da en az namussuzlar kadar cesur olmalı dediği o cesur yürekler sizlersiniz. Bunu niye söylüyorum? Bunu Sinop'ta böyle bir şey söylememe gerek yok. Gebze'de, Ayancık'ta, Erfelek'te böyle bir şey söylemeye gerek yok. Durağan'da şunun için var. Bu bölgenin zorluğu hepimizce malum. Sevgili başkanım açış konuşmasında da belirtti, eksik olmasın. Ben de kendisiyle yaptığım telefon görüşmesinde elindeki bayrağı kıymetini benden iyi bilirsin. Devredeceğin en az senin kadar taşıyacak biri varsa devret, yoksa onu taşımaya mecbursun dedim, eksik olmasın. Bu bölgelerde bu Altıoklu bayrağı, tabelayı beklemek, sizler için bu damgayı yemek, sizler için günlük yaşantınızda bazen ufak sorunlara dahi yol açar. Ben bunu bilenlerdenim. Bunun için bu bölgede Durağan'daki Cumhuriyet Halk Partilerin değerini, emeğini, önemini ildeki arkadaşlarım, ben ve bütün arkadaşlarımız çok iyi bilmekteyiz. İnanın bunda da bir şüpheniz olmasın. Ve buraya gelir, geldiğimde de söyledim. Siyaset inişli çıkışlı bir yoldur. Öyle günlerde göreceğiz ki buna inanın, bu salonlar, bu binalar kongrelerimizde adam almayacak. Bunları da göreceğiz. Buna da inanın. Cumhuriyet Halk Partisi özel bir parti, misyonu olan bir parti, kurucu iradenin partisi, kuruluş gerekçeleri olan bir parti ve bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu hal içerisinde, bu kötü hal içerisinde her şeye rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyenler içinde bir teminattır, bir güvencedir, bir sigortadır. Bunun bu Durağan'daki vatandaşlarımız da bilincindedir. Hatırlayın bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki dönemi Cumhuriyet Halk Partisi'nin mecliste olmadığı o üç buçuk yıllık dönemde Türkiye bir haftada kırk beş milyar dolar zarara uğratılmıştı. Banka hortumlamalarıyla. Ve herkes demişti ki Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı bu olmazdı. Şimdi gene maalesef Türkiye böylesi sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Yani demokrasiyi, hak, adaleti ağzından düşürmeyen Sayın Başbakan, geçtiğimiz günlerde parlamentoda yasalaşan dört artı dört artı dört yasası ile Aslında yirmi milyarlık bir vurgunu kutsal kitapla örtmeye kalktı. Biz bunu açığa düşürdük, açığa çıkardık. Bugün Durağan dahil herkes bilmekte, herkes şuna artık inandı ki bunların gidişi iyi gidiş değil. Artık bu bölgede bile göreceksiniz önümüzdeki aylarda, günlerde, haftalarda A K P'nin o yükselen çıkış trendi sonuna geldi, yükseleceği yere kadar yükseldi, onun fazlası yok. Şimdi onlar için iniş vaktimiz. Tabii inerken, giderken kötü gidiyorlar. Memleket talan edildi. Sevgili hemşerilerim, bunu bilin. Bakın Türkiye öz kaynak zengini bir ülke olmasına rağmen, biraz önce yolda başkanımız da sordu, dış borçlarımız üçe katlandı. Ekonomi neymiş efendim? Çin'den sonra en büyük ekonomi büyüme bizde olmuş. Bu bir büyüme değildir, bu bir şişmedir, bir hormonlu büyümedir. Bunun da böyle olmadığını iktisatçı arkadaşlarımız her vesileyle önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacaklar. Ama sokakta vatandaş yandım Allah diyor. Vatandaş bunu derken <clears throat> bunların eşi, dostu, yedi sülalesi köşeyi dönmekle meşgul. Bu aldatmacayı, bu Allah ile aldatanlara artık bir dur demek için bu milletin bekleyeceği bir şey kalmadı. Ama demokratik süreci, mekanizmayı bekleyeceğiz. Demokrasiye yapılan her türlü müdahaleye karşı olmuş bir parti olarak, demokrasi dışı yollarla bir iktidar değişikliği Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitabında hiç olmamıştır. Biz on iki Eylül'e ne kadar karşıysak altmış ihtilaline de, yirmi, on iki Mart mı yetmiş bire de, yirmi sekiz Şubat'a da, yirmi yedi Nisan'a da o kadar karşıyız.
Evet.
Ama bunlar işine geldiklerine karşı, işine gelmediklerinin altına da zırhlı araba alacak kadar siyasette demokrasiyi kalitesiz hale getirdiler. Bunların da unutulmaması lazım. Her vesileyle ileri demokrasi diyen başbakanın ülkesinde, Türkiye'de, onun yönettiği bu ülkede dünyanın en büyük insan hakları ihlali yapıldı. Türkiye insan hakları ihlalinde, ihlali sıralamasında en baştaki ülkelerden biri haline geldi. Türkiye'nin buna hakkı yok. doksan yıllık çok e, demokrasi yaşantımızda Türkiye bunları kabul edemez. Türkiye bu ayıpla yaşayamaz. Yüzlerce gazetecisi tutuklu olan, sekiz tane milletvekili hiç ceza almadığı halde cezaevinde tutulan bir ülke, bir manzara Türkiye'ye yakışan bir manzara değildir. Bu bilinçle ve şuurla hareket etmemiz lazım. Değerli arkadaşlar, geçenlerde belki dikkatinizden kaçmıştır. Anayasa Mahkemesi Başkanı en sonunda patladı. Ki bu mahkeme başkanımızı bu iktidar, bu iktidara yakın olduğu da herkesçe bilinen bir gerçektir. Ve siyasetin yargı üzerindeki tahakkümü, tasallutu, tacizi artık kabul edilemez, sonuçlarına katlanılamaz demek zorunda kaldı.
Kendi söyledi.
Önemli bir uyarıdır. Bu uyarının özellikle Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan gelmesi son derece anlamlıdır. Türkiye'nin bunu iyi okuması lazım. Gidişin iyi olmadığını, iyi bir gidiş olmadığını Anayasa Mahkemesi Başkanı da artık görmüştür.
Geç bile kaldı sayın.
Evet, maalesef böyle bir tablo içerisinde siz Cumhuriyet Halk Partililere, biz Cumhuriyet Halk Partililere çok büyük görevler düşüyor.
Geç bile kaldı vallahi.
E, faaliyet raporunda da vardı, il başkanımız da söyledi. Buralarda hep gelip giderim. Geldiğim zaman sizleri görmeliyim. Ben gelmediğim zaman da sizler burada olmalısınız. İlçe başkanımızı ve bir iki arkadaşımızı bu binayla, kaderleriyle baş başa bırakırsanız bu olmaz.
Evet. En büyük kanayan yaramız bu.
Bu onların da moralini bozar, onların da şevkini kırar. Umuyorum ve diliyorum ki bugün yedi Nisan, yedi mi?
Yedi.
yedi Nisan'da Durağan'da yeni bir başlangıç yapmış olalım. İlçe başkanımıza yeni, biraz sonra seçilecek olan yönetimimize sahip çıkın, el ele verin. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'yi kenara koyma lüksümüz yok. Hepimizin birbiriyle kenetlenmesinin en gerekli olduğu günlerden geçiyoruz. Ve Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok ihtiyacı var. Bu anlayış ve bilinç içinde olalım. Hep söyledim, gene söylüyorum. Bu bölge özellikle iki bin yedi idi değil mi çok düştüğümüz? iki bin yediden sonra şahsi olarak ben de kırıldım, doğrudur. Yani kırılmaya hakkım yoktu belki ama kırıldım. Niye kırıldım? Kardeşim en çok buraya geldik gittik. Beni on kişi arıyorsa üçü Durağanlıydı. Ama sonuçlar bakımından tam bir hezimetti. Şimdi geldiğimiz noktada o oyları neredeyse ikiye katladık. Ama yeterli mi? Elbette değil. Durağan'dan hak ettiğimiz oyu Cumhuriyet Halk Partisi olarak almalıyız. Bunun başka çaresi yok. Çocuklarınıza, torunlarınıza, yani gelecek garantili yaşanılabilir bir Türkiye bırakmanın başka bir çaresi yok. Artık gemi, yani ne derler, perdelerimi yırtalım, demir zincirlerimi kıralım. Daha özgür, daha kendinizden emin bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikaları doğrultusunda vatandaşa hepimizin ayrı ayrı ulaşması lazım. Bunu yapamazsak Türkiye'nin sonunu ben iyi görmüyorum.
Evet.
Türkiye'nin sonunun kötülüğü belki bize şey yapmaz ama sizin neslinize, sizin çocuklarınıza, sizin kuşaklarınıza, gelecek kuşaklarınıza bırakacağınız en kötü mirastır. Onlara bu kötülüğü yapmaya hakkımız yok. Onun için de el ele vermekten başka çaremiz yok. Kalan dönemim içinde görev sürem boyunca da sizleri yalnız bırakmayacağım. Yeter ki siz burada bir parti etkinliği, bir aktivite içinde olun. Gerekirse kalkıp Ankara'dan bugün olduğu gibi özel olarak geleceğime yine söz veriyorum. Sizden bu yeni dönemde biraz daha hareket, biraz daha enerji bekliyorum. Bunu beraber yapacağız. <coughs> Komşu ilçelerimizin yöneticileriyle, il örgütümüzle, ildeki arkadaşlarımızla hep beraber bir geminin içinde olduğumuzun bilincinde olalım. Bu gemi batarsa hepimiz batacağız ama bu gemi bizim gemimiz değil. Bu gemi yedi yüz seksen bin beş yüz kilometre kare büyüklüğünde bir gemi. Bu geminin yetmiş dört milyon yolcusu var. Yolcuların büyük kısmı geminin akıbetinden habersiz, geminin geçirdiği fırtınadan habersiz olabilir. Ama biz bu zor